Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese güzel bir akşam diliyorum. Umuyorum keyfiniz yerindedir, her şey yolundadır. Şöyle e, bugün e, bugün bayağı önemli içerik var e, ve yakın zamana e, hitap eden biri e, kuzeyde Marmara ve Batı Karadeniz'e, diğeri Güney Ege ile Akdeniz'e. Doğu Anadolu'ya kar var, Güneydoğu'ya sağanak var, İç Anadolu'ya kar var, yükseklere azar falan ama bir şekilde var. Ama e, biraz e, risk oluşturacak e, şey, e, böyle afet seviyesinde, sel seviyesinde e, aşırı yağışlar var. Bununla alakalı detaylara bakacağız. Şöyle ilk başlığımızı koyalım ve ondan sonra da şöyle bir sohbet edelim biraz. İki tane e, e, bir ayrı haritamız olacak. E, size bir yağış toplamı e, göstereceğim. Ya zaten arkadaşlar şu kuraklığın içerisinde yaşıyoruz, görüyorsunuz. Ve bu e, kuraklığın getirdiği ya da götürdüğü bir sel e, şeyi var, afet e, durumu var. Yani bu afetlerle, aşırı yağışlarla, sellerle e, kuraklık eş zamanlı olarak kendini gösteriyor. Kardeş gibi bir arada, yani biri varsa diğeri var, biri yoksa diğeri yok. E, dolayısıyla şey gibi düşünebilirsiniz, yani yağışlar süpürülüyor, süpürülüyor, toplanıyor, bir araya getirip bir arada e, yere iniyor gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla e, bu gelecek yağışlar birazdan e, göreceksiniz, e, sel riski oluşturuyor. Şimdiden Güney Ege ve Batı Akdeniz, Muğla, Aydın, Denizli, Antalya ve çevresine e, bu yarın Cuma ve hafta sonu için e, yerel yöneticiler başta olmak üzere herkese dikkat diyeceğiz. Birazdan zaten siz de göreceksiniz. Yani bahsettiğimiz yağış miktarları öyle otuz kırk kilogramlar, elli kilogramlar falan değil. yüz otuz, yüz kırk, yüz elli kilogramlardan bahsediyoruz. Yani ciddi yağışlardan bahsediyoruz ve gelelim e, son başlığımıza. O da soğuk ne durumda? E, şeyin e, yılın e, yılın dedim ama gerçekten de doğru. Yılın son haftalarında, yani ayın son üçte birlik kısmında beklenen soğuk sistemin e, rotasında ya da görüntüsünde e, bir kuvvetlenme ya da zayıflama var mı? Bunun detayına bakacağız. Yine beş yüz arkadaş yaklaşık olarak toplandık. E, şimdi e, herkes e, sorularını sorabilir. Biz de ufaktan şu e, şeylerimize başlayalım.
Grafiklerimize başlayalım. Bakın size e, Vortex mi, Karadeniz alçağı mı? Şimdi bunu e, niye bu şekilde? Bunu bilerek bu şekilde yazdım. Yani Vortex mi olacak, Karadeniz alçağı mı olacak? Hayır. Bir tane sistem olacak. Biz onun adına bazen kendi kendimize Vortex diyoruz. Öyle de oluştu. Ben de bazen hani dilim dönüyor. Ben de öyle kullanıyorum. Çünkü artık hepimiz onu Vortex diye anlıyoruz. Vortex dediğimizde bu tabloyu anlıyoruz. Ama aslında Vortex e, bizim bulunduğumuz coğrafyada, bizim bulunduğumuz enlem için, yani sadece bizim dilimizden, lügatımızdan dolayı değil, bizim bulunduğumuz enlem için kullanılan bir ifade değil meteorolojide. Yani burada bir vortex'i konuşmak e, çok garip olur. Yani dünya için garip oluyor ama <laughs> bizim için garip olmuyor. O nedenle buraya vortex mi Karadeniz alçağı mı dedik ama aslında ikisi de aynı. Karadeniz alçağı oluşuyor. E, bununla alakalı şöyle bir detaya bakacağız ve bu bize e, şöyle iki dalga halinde vuracak şekilde kuvvetli sağanaklar yapacak. Su baskınları seviyesinde yağışlar görebiliriz. Şöyle adım adım grafiklerle başlayalım istiyorsanız. Bu üç tane başlığımızı da unutmayın. Bunların teker teker üzerinden geçeceğiz. Bir, vortex mi Karadeniz alçağı mı? Yani dolayısıyla Karadeniz alçağı, vortex diyoruz biz onun adına çok zaman. E, burgaç ya da, yani gerçek adı o, Karadeniz alçağı ya da burgaç, e, yani teknik olarak Karadeniz alçağının oluşturduğu bir burgaç gibi düşünebilirsiniz. E, sonraki başlığımızdaki Ege'ye, Güney Ege'ye, Batı Akdeniz'e gideceğiz. Zaten e, Earth üç D'de çok net göreceksiniz yağışın böyle çok sıkıntılı bir şekilde geldiğini ve son olarak da soğuklara göz atacağız. Şimdi efendim bir şu şeyi görelim. Ee, şöyle bir ben şuraya basınç e, çizgilerini de ekleyeyim. Burada evet daha iyi görelim. Şurada e, biraz gecikmeli gelecek ama şurada bakın Karadeniz'in şu alanında bir e, cursor'ımı görüyorsunuz. Bu alanında bir şey oluşacak. E, bir e, alçak basınç e, oluşacak. Hatta bunu biraz daha hızlandıralım. Şöyle bir dünyaya gitmeden önce dünyada ne var ne yok konuşacağız. Amerika'yı bayağı bir soğuk vurdu. E, ama e, oraya gideceğiz. Öncelikle bu e, vortex mi burgaç mı başlığımızın şeyini göreceğiz. E, neticesini göreceğiz. Bakın e, zaten ikinci başlığın e, şeyini de şu anda evet gördünüz mü Akdeniz'e giren sistemi. Yani aslında e, bunu şimdi göstermiş olduk. E, bu daha başlangıç ve hafta sonu itibariyle görüyor musunuz? Üzerine bir tur daha ekleniyor. E, dolayısıyla şey e, bu Akdeniz'in durumu. Akdeniz'e ikinci anlatacağız dedik. Fakat e, bir saniye arkadaşlar şöyle heh, şöyle yapacağız. Pardon.
Evet. Bu niye almıyor? Evet, aldı. Evet, şöyle bunu kaldırdık ve şunu getirdik. Evet, tamam. Şöyle, bakın. Sizi tekrar baştan alıyorum. Bugünün e, durumunu göreceğiz. Bakın Ege'den sokuluyor. Yarın öğleden sonrası itibariyle giriş yapıyor ve hafta sonu pazar itibariyle Marmara'ya da gelmeye başlayacak ve Marmara'da oluşacak şu, şu iki dalgayı, yani şurada bakın şurada oluşacak o burgaçın e, işaretleri burada e, mevcut. Aslında tam tam e, saatleri de burası, yani ayın yedisi e, akşam gece ve sekizine geçişti. E, bu zaman aralığında böyle iki tane dönüp tekrar bakın orada minik bir hareket görüyor musunuz? Bakın bir gidiyor, bir tane geçiyor, sonra arkasından bir tane daha dönüyor geliyor. Akdeniz'deki çok daha kuvvetli, çok daha kuvvetli, yani kat be kat daha kuvvetli. Onun detayına şimdi geçeceğim. Bu e, burgaçı ve tırnak içerisinde bizim e, kullandığımız vortex'i, sadece bizim kullandığımız, başka kimsenin kullanmadığı vortex'in durumunu. Bu sistemi unutmayın. Bu cepte dursun. Bakın ve salıya geçtiğimizde bu e, yağış bitiyor. Şuradan tekrar alıyorum. Cuma akşamından itibaren cumartesi de bir hareket yok. Cumartesi gün boyu neredeyse yağış görmüyoruz. Gece başlıyor yağışlar. E, pazarın durumu bakın bir parti sonra ikinci dönüyor geliyor. İşte burada bir burgaçın şöyle bir duruşu var. Bu önce bir dalgasını alacağız, sonra dönecek bir tane daha dalga sıkı sağanaklar yapacak. Şimdi dönelim, başlığımızı getirelim. Ee, şöyle evet, notlarıma da döneyim bakayım, adım adım gidelim. Şimdi Akdeniz'e bir e, gideceğiz. Şimdi Akdeniz'e biraz daha yakınlaşarak e, göreceğiz. Şöyle biraz yaklaşalım. Bakın. Şimdi şuradan e, sistemin hareketini de görmeniz için biraz açılıyorum. Evet. Şimdi evet, yaklaşık yedi yüz arkadaşla beraberiz. Buyurun efendim. Bakın Akdeniz'e gelen e, yağışlar. Ee, evet bakın yarın akşam itibariyle e, giriş, öğleden sonrası itibariyle giriş yapmaya başlıyor. Görüyor musunuz? Şöyle biraz daha yaklaşıp biraz da şöyle şöyle size hani nasıl geldiğini görelim diye. Heh. Şöyle bakın. Sistemin gelişi.
Sabah kıyıdan giriş yapmaya başlıyor. Öğleden itibaren kuvvetleniyor. İşte bakın burada Güney Ege, Batı Akdeniz'i yakaladı. Burada ilk yakalayacağı yer Bodrum, Marmaris çevreleri. Oradan Aydın, Denizli, Muğla merkeze doğru ilerleyip oradan Antalya dolaylarına doğru gidiyor. İlk etapta yarın akşam saatlerine kadar, öğleden sonrasıyla akşam saatleri arasında e, Muğla'nın kıyı ilçelerinde yaklaşık altmış altmış beş kilogram yağış düşecek. Antalya çevrelerinde de yaklaşık kırk beş elli kilogram. Ama Antalya'nın şöyle bir farkı var. Ee, bakın bu sistemin ilerleyişinde arkasından zayıflıyor. Bakın hafta sonuna girdik, bir dalga daha kuvvetleniyor. Ee, ve Doğu Akdeniz'e doğru ilerliyor. Bu hafta sonunda eklenecek yağışın miktarı yaklaşık yüz kilogram kadar. Öncesinde de bir kırk kilogram var. Yani yüz elli kilogramlara kadar çıkabilir. Bunun ne kadar etkin olabileceğine bakın size. Ee, e, evet, şöyle size daha belirgin heh, e, gösterelim. Şöyle size bir harita daha göstereceğim. Bu yağışın en güçlü, en etkilenecek alanlarından e, bir tanesini görelim diye. Bakın. Alttaki lejant, bu bir yapay zeka e, haritası arkadaşlar. Şöyle ekranda da e, genişletebilirsem bakayım. Ona heh, bir göz atacağım. E, yok, bu harita olarak. Bakın arkadaşlar, şu e, Akdeniz'i görüyorsunuz. E, Körfez'i görüyorsunuz. Yağışın en güçlü yere indiği yer Körfez, Antalya Körfezi ve oradan Antalya merkeze doğru ilerliyor. Yağışın miktar olarak en fazla olduğu alan Antalya merkez. Bakın lejantı da görmeniz için şu yazıyı kaldırayım. E, alttan e, yakalayın. E, dolayısıyla yaklaşık bakın e, Antalya merkezdeki miktarı görüyor musunuz? yüz kilogramı aşıyor. Yani bizde e, bizim kendi e, model çıktılarımızda bunun yüz kırk kilogramlara, yüz elli kilogramlara kadar e, güven aralığı içerisinde maksimum noktada çıkabileceğini gösteriyor bize. E, dolayısıyla bu bir iki gün, iki buçuk gün içerisinde, iki gün içerisinde yere inecek yağış miktarı. Bu e, ciddi bir yağış. Yani e, ağır bir sağanak. E, bu tür miktardaki yağışlarda böyle hani irili ufaklı kıyıda su baskınları falan filan bu, bu değil. Anlatabiliyor muyum? Yani bu e, tarlaların, arazilerin e, su altında kalması, ondan sonra e, şey olması, Araçların sürüklenmesi gibi. Umuyoruz böyle görüntüler olmaz. Umarız biraz daha geniş bir zamana yayılır aynı yağış. Ee, ama kriz yaşamamak için riski yönetmek gerekiyor ve bunun bir risk olduğunu biz iki gün öncesinden görüyoruz. Yani gördüğümüzü kritik etmek zaten riski yönetmek demek. Ee, eğer iyi yönetirsek kimsenin burnu kanamadan e, bu sistemi atlatırız. Ama en güçlü yağışı Antalya çevreleri, ondan sonra Muğla'nın e, kıyı ilçeleri alıyor. Sonrasında Adana dolayları, Mersin çevreleri ama daha çok Körfez'de ve açıkta yağışın güçlü miktarı e, Doğu Akdeniz'de ama e, Batı Akdeniz'de Antalya merkeze, tam Antalya merkeze uzanıyor. Zaten sağ tarafı e, işte Manavgat, Side tarafı, Side kuzeyi, doğusu Manavgat, batısı e, Finike, Kumluca, görüyor musunuz? Tam merkez, tam merkezi yakalıyor. Sel riskine karşı dikkat hatırlatmamızı yineliyoruz bu noktada. Şöyle bir e, geliyoruz. E, bu arada e, bu yağışa fırtına da eklenecek. İri taneli dolu riski de söz konusu. İri taneli dolu dediğimiz anda çapı bir buçuk santimin üzerinde. Modellerimiz çok çok yüksek bir oranda vermiyor bunu. Yani yaklaşık yüzde altılar yediler oranında e, veriyor. E, ama e, hiç yok da değil. Bir. İkincisi yüzde altı yedi dediğimizde yani e, on beşte bir, on yedide bir gibi düşünebilirsiniz. Hani iki sistemden bir tanesi iri taneli dolu yapmış değil. Evet, o e, ihtimali daha düşük ama zaten bu kadar selin üzerine eklenecek iri taneli dolu riski de zaten hani o tedbiri almışken bu tedbiri de alırız. Yani e, o nedenle bunu da hesaba katarak hareket edin hatırlatmasını yapıyoruz ve bir şöyle destekçimize dönüyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz e, Seven Plus'a tekrar. Şöyle e, arkadaşlar, bu arada eh, Q R kodumuz da köşede duruyor. E, sizden hatırlatma gelmeden ben hatırladım. <laughs> O yüzden Q R kodumuzu da şu köşeye koyduk. E, WeatherRisk Plus e, e, A I e, radarla, e, A I radar içeriğiyle beraber e, alı indirebilirsiniz. Şimdi e, şöyle şeylerimizi e, iki noktaya değindik. Bir, Vortex ihtimalinden iki tanesi. <laughs> Bakın ben bile Vortex diyorum. <laughs> Yapacak bir şey, o kadar alıştırdınız ki.
Herkes kullanıyor kullanıyor. Bize yok o vortex değil o bu falan diye diye ağzımıza vortex alıştı. Ee, Karadeniz alçağı onun noktasını iki sefer tık tık şöyle gelip vuracağını İstanbul'u ama e, hani vurma derken güneydeki sel vurmasından bahsetmiyoruz. Sıkı sağanaktan e, bahsediyoruz. Bir de Antalya'yı yakalayacak sistemi konuştuk. Şimdi şu soğukların durumuna bakalım. Üçüncü manşetimiz, üçüncü manşetimizi taşıyalım ekrana. Onun üzerinden de şöyle turumuza başlayalım. Soğuk ne durumda? Hangi soğuk ne durumda? Ay sonundaki soğuk ne durumda? Ve birçok arkadaş da ben de dünkü videonun başlığı e, hani havalar soğuyacaktı diye, e, hani Aralık'ta soğuk vardı diye. Aralık'ta soğuk var ama Aralık'ta soğuk var yalnız, yani arada bu da var gibi. Onun dışında sıcaklıklar yüksek, arada soğuk dalgalar başlıyor. Yani bir anda kışa, kış koşullarına, yağmura, sağanağa falan dönmüyoruz. Parti parti. Hatta genel olarak baktığımızda Aralık ayı e, genel olarak e, Kasım kadar olmasa da ortalamanın şeyinde e, e, şeyinde e, altında. Aralık ayı da ortalamanın altında ama Kasım gibi değil. Yani gelen yağışlar bir fark oluşturuyor ama aralığı genel ortalamaya taşıyamıyor. E, işte bu yağışlarla <laughs> ortalamayı yakalıyoruz ama bu da faydalandığımız bir yağış olmadığı için miktar olarak yakalıyoruz ama fayda olarak yakalayamıyoruz. Şimdi şöyle bir e, dünyayı bir tur atalım. E, so, orta enlemlere inen soğuklar ne durumda onu bir görelim. Önce bir sekiz yüz elli milibara bakalım. Amerika'yı gerçekten kar altında bırakan, Kanada'yı kar altında bırakan şu soğuk sistemi bir e, görelim. E, kutup soğuklarını, kutup, kutup soğukları e, işte Çin'in kuzeyine bir de e, Amerika Birleşik Devletleri'ne iki e, kutuplu olarak indiğini söylemiştik. E, çoklu olduğunda soğuğu e, eşit olarak olmasa da hani dağıtıyor. O nedenle sistemler kuvvetlenemiyor. Ama bu e, bayağı bir e, kuvvetleniyor. Bu arada haritamızda minik bir e, internetle alakalı bir şeyimiz var sanırım. Biraz vakit alıyor. Bugün ben e, denediğimde böyle bir e, şey gördüm. Sizi şu anda ekrandaki şu durumdan kurtarayım. Ben e, bu arada sekiz yüz arkadaşla beraberiz. Herkese tekrar hoş geldiniz e, diyorum. E, evet. Şöyle e, haritamızda biraz internetle alakalı bir şey olduğundan, yoğunluk olduğundan e, biraz vakit alıyor. Şimdi e, orta enlemlere inen soğuklardan bahsetmiştik. Bu önümüzdeki bu hafta sonunda gelecek. E, soğuklar da orta enlemlere dağılmış soğuklardan bir tanesi. Yani bir yerden Sibirya'dan, e, Arktik bölgeden polar bölgeye ve orta enlemlere inen bir soğuk değil. Bir bölgeye inmiş, yani Amerika, Çin orta enlemlere dağıttığı e, şeylerden, soğuklardan birkaçı bizi bazı yerlerde, bazı bölgelerde normallere taşıyor. O normallere taşınmasıyla da e, Anadolu'da e, normaliyle kar görebilen merkezlerde şey oluyor. E, kar yağışları görüyoruz. Bu arada e, haritamızı ekrana şu anda veremedik çünkü e, bir şeyimiz var. E, halen e, şöyle Evet, şöyle stage, heh, geldi şükür. Bizi yordu bugün. Şimdi şöyle bir e, tekrardan e, sıcaklığa dönüp bakalım. Şimdi sıcaklık ne durumda? Amerika'daki soğuğu görüyor musunuz? Ve çalıştıralım şurayı. Hatta çarpı dört diyelim. Soğuğun ilerleyişini görelim bakın. Asya'ya gidelim. İki kutuplu görüyor musunuz? Biri burada, biri bu tarafta. Şimdi e, bu ama yavaş yavaş orta enlemlere dağılıyor, görüyor musunuz? Bakın Amerika'daki de Atlantik'e dağılıyor. Oradan Avrupa'ya geçecek ve sonrasında e, kısmen bizde de sıcaklıklarda düşüş yaşanacak. Ama o düşüşle beraber bakın şöyle Türkiye'ye yaklaşıyorum. Bakın şöyle gelsin. Yarın hafta sonu özellikle pazardan e, sonra, pazardan itibaren ve pazar sonrasında renkler biraz daha e, açılıyor olacak bakın. Renkler açılmaya başladı başladı ve eh, şöyle şuralarda ufak mavi alanlar. Heh. Zaten bugünlerde şöyle şöyle görelim, daha iyi anlayacağız. Yani velhasılı inen sıcaklıklar bize sistem gelmiyor. Orta enlemlere dağılmış soğuklar bizi ancak normale yaklaştırıyor. O nedenle normalinde e, kar sınırında olan bölgelerimiz gördüğü yağışları kar olarak yere indiriyor. O nedenle genel bir e, yurt üzerindeki şeyden bahsedemiyoruz. Karlı kışlı sistemlerden bahsedemiyoruz. Ama o sıcaklığın dalgalanışı bize böyle maalesef, umuyoruz ki bu kelimeyi kullanmak istemiyorum ama afet seviyesinde hava olaylarına dönüşüyor. İşte onun detayını da konuştuk. Nerelerde kar var, kar yok? Umuyoruz ki yarın öbür gün bizdeki durumdan da bahsedebileceğiz ama ee, şöyle, evet, burada siyah fon kalsın. Şöyle size hareketlendireyim burayı da biraz. Ee, Adriyatik'in doğusunda Alplerdeki kar yağışlarını görüyorsunuz. İşte Tacikistan'da, Kırgızistan civarındaki kar yağışlarını dünyada görüyoruz. Ee, Sibirya sıklıkla kar görüyor. Şu anda bir yarın öbür gün kesecek ama bakın şuradan geleyim. Bakın evet, bu aralar görüyor musunuz? Kar yağışları parti parti geliyor, gidiyor. Bir de e, işte Amerika tarafında soğuğun indiği bölgede önümüzdeki günlerde de ciddi bakın ciddi kar yağışları Orta ve Kuzey Amerika'da devam edecek. Kanada'da devam ediyor. Alaska kısmen alıyor. Ee, bu arada Alaska, hani Alaska, Alaska diyoruz ya, ben gittim Alaska'ya. Alaska hani bildiğimiz gibi böyle dondurucu kutup falan gibi düşünmeyin. Böyle baharı var, yazı var falan. Ee, hoş bir havası var. Şimdi e, Size minik bir detay daha vereceğim. Şurayı bir durdurayım. Evet. Ee, şöyle e, kar birikimi bizim için şu anda önemli mi? Evet. Kar birikiminden biraz bahsedelim. Ondan sonra da e, şu yağışa bir daha bir döneceğim ve ay sonundaki soğuğun e, detayını e, konuşacağız. Yani ne durumda, bir oynama var mı? E, bu, bu haritamız bugün biraz hareketleniyor. Ben e, hareketi zayıf. Ben o nedenle şuna döneceğim ve Q R kodumuz şöyle şurada duruyor. Ay sonundaki durumu konuşalım arkadaşlar. E, o ayın son üçte birlik kısmındaki olasılık düşük e, olasılıkla beraber, yani çok yüksek bir ihtimalde değil ama düşük olasılıkla bile olsa e, işaretler yerinde durmaya devam ediyor. Şu anda en son canlı yayın yaptığımız salı günü bahsetmiştik. Perşembe tekrar e, modelleri revize edeceğiz ve e, o bize destek e, çıkacak olan e, İskandinav blokajının durumu nasıl olacak? Ondan sonra bir faz atlaması Art-, Arktik bölgedeki soğuğun Avrupa'ya ve bize doğru gelmesini destekleyecek bir hareket var mı diye. Şu anda salı günkü tablodan farklı bir durum yok. Halen e, ayın yirmisinden önce, en azından yani yirmisinden sonra ne olacağını çok kestiremiyoruz ama yirmisine kadar en azından bir şey olmayacağını kestirebiliyoruz. O nedenle yirmisine kadar bir kere e, bir şey beklemiyoruz. E, bir soğuk hareket beklemiyoruz ama e, bu arada ben de tuhaf bir şekilde üşüttüm galiba. E, ya üşütmedim, iyiyim aslında ama e, böyle bir şey var. E, nezlemsi bir durum. E, ama yirmisinden sonrası için e, bir hareketlilik e, halen mevcut. Çok yüksek bir sinyali vermiyor bize ama e, hiç yok değil. Hani e, dolu ihtimalinde bahsediyoruz ya. Yani hiç yok değil ama çok yüksek bir olasılıkla durmuyor diye. En azından şunu söyleyebiliyoruz. Eğer olacaksa bir şey yirmisinden sonra. yirmisinden önce değil. E, Salı gününden bu yana bir farklılık söz konusu değil modellerimizde. Hemen sizin sorularınıza e, döneceğim. İşte burada şöyle bir durum. Evet. Şöyle sizin sorularınız. Evet. E, Cengiz Bey bayağı güzel güzel. Detaylı kış tahmini yapacaksanız yapın. Detaylı kış tahmini yapacaksanız yapın arkadaşım demiş Cengiz Bey. Hocam ne zaman <laughs> yapacaksınız? Ee, kışın nasıl geçeceğini tam bir tablo çizin lütfen. Aslında bir tablo çizmiştik. Oraya yeni eklenen model çıktılarını da ek yaparak revize ederiz. Hocam kış tahmini gelsin demiş arkadaşlardan bir tanesi. Cengiz Bey'in şu serzenişli e, metni <laughs> yazısını da ekleyelim şuraya. Ondan sonra Onur Bey sağ olsun bizi hiç yalnız bırakmıyor. Marmara bölgesi olarak Aralık Son on günle kilitlendik hocam. Sürpriz bekleyelim mi? Vallahi ben bekliyorum e, ama tekrar söylüyorum. E, bunu şöyle okuyalım. yirmisinden önce bir şey yok olarak okuyalım. yirmisinden sonra olası ama daha iyi bildiğimiz yirmisinden önce olmadı. Yani o küçük de olsa sinyaller ayın yirmisinden sonrası için. Yani kastettiğimiz bu. Ee, ondan sonra sonra şöyle gidiyoruz. Sorularınıza hızlı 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 geldik. Evet, burada Cengiz Bey ağlıyor. Ee, ondan sonra iyi yayınlar. Şanlıurfa'da yağış var mı? Şöyle e, İslam Duvar. E, Şanlıurfa'da olacak. Ne zaman? Ee, yarından sonra. Yarın Gaziantep Kilis çevrelerinde var. Şanlıurfa cumartesi günü e, yağış alacak. Ondan sonra e, Onur Baruk Bey tekrar diyor ki hocam sizi sevenler de bir araya gelin, beraber yemek yiyelim, sohbet edelim. Vallahi güzel olur ama işte ben bir orada bir burada e, şey bu biraz zor olabiliyor. Ama şunu yapacağız. yüz bine ulaştığımızda şuraya notumuzu da düşelim. Şuradayız, evet. Abone olmadan izleyen arkadaşlara hatırlatmamız olsun. Abone olun ki yüz bine ulaşalım ve burada bir konferans ayarlayacağız. Ee, şey gibi e, e, X-Space'i biliyorsunuz. Onun gibi e, böyle bir hem sohbet ediyoruz hem de sorusu olanlar arada girip sorularını sorabiliyorlar. Bunun gibi bir mini konferans. Atmosferimiz nereden geldi, nereye gidiyor ve e, nasıl bir değişim e, yaşayacak önümüzdeki günlerde? Bununla alakalı şey yapacağız. E, beraberce konuşacağız. Yani iklim değişikliği denen hadisenin gerçekten olduğunu e, verilere, parametrelere, görüntülere, videolara bakarak şey yapacağız. E, konuşacağız. Sonra tekrar e, sizin e, sorularınıza dönüyorum. Hızlı bir şekilde, olabildiğince hızlı, hızlı arkaya Ankara. Ee, Ankara'da pazar gece kar ihtimali var. Ee, ondan sonra şöyle geldik, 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 geldik. Evet. WeatherX demiş. Hatırlatmış arkadaş. Ee, çok teşekkür ederim. Ekledik. Size, siz hatırlatmadan ben hatırladım. Ama hatırlatmanız iyi oluyor. Teşekkür ederim. Unutuyorum çünkü bazen. Evet, Sedat Bey. Sedat Bey demiş ki e, merhaba e, hocam. Karadeniz'de oluşması beklenen vortex ya da Karadeniz alçağı kıyı kesimlerde lokal şiddetli yağış ve rüzgar üretme ihtimali olasılığı var mı? Evet, var. E, şu anda Marmara'nın Karadeniz kıyılarında daha çok bu ihtimal yüksek. O nedenle İstanbul, Kocaeli, e, Kırklareli çevreleri buradan biraz daha fazla pay alacak gibi görünüyor.
Ondan sonra şöyle geldik ve e, şurada bir soru daha var. Bu arada e, bir hatırlatma e, şu, bu e, evet, e, evet. Şöyle olabildiğince sorularınıza bakmaya çalışıyorum ama şöyle elde mendille yayın yapmak da biraz zor oluyor. O nedenle şöyle ufaktan öpüşüp sarılıp vedalaşalım, olur mu? Beni biraz bugünlük affedin. Buradan şöyle minik bir süper chatten sorumuz var. Kış tahmini ne zaman olur? Değişen bir şeyler var mı? Ek şeyler var. Biraz detaylar var. Ee, tahminlerde majör bir değişiklik yok ama şey var. E, detay eklenmeler, yani biraz daha spe-, spesifikleşen bir e, durum söz konusu. Bununla alakalı detayları konuşacağız yeni bir çekeceğimiz video ile. Herkese çok e, güzel bir, şöyle arkadaşlar, herkese çok güzel bir akşam diliyorum. Yarın bugünden çok daha güzel olsun. Çok güzel haberler alın. Yarın kısa beş dakikalık videomuzda buluşalım. Hoşça kalın.